Herkese merhaba arkadaşlar. Çatapat Futbol ekibi olarak Sosyal Lig TV'den sizlere selamlar. Sosyal Lig'in ve Süper Lig'in 31. hafta müsabakalarını yorumlamak için yine sizlerin karşısındayız arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi haftalar.
Hoş bulduk.
Herkese iyi haftalar, bol puanlı haftalar diliyoruz. 30. haftanın, geçtiğimiz haftanın değerlendirmesiyle başlayalım. Geçtiğimiz hafta 8 takımın gol yemeden tamamladığı bir hafta oldu. Onyekuru'nun yıldızlaştığı, Ankaragücü'nden Borve'nin yıldızlaştığı bir hafta oldu. Nispeten önceki haftalara göre de biraz sürprizler vardı gene. Uzun zamandır kazanamayan takımlar kazandı. Ankaragücü çıkışını sürdürdü. Ve Fenerbahçe çoğu kişinin clean sheet'ini, kadrolarını patlattı diyebiliriz bu hafta evinde Gençler Birliği'ne yenilerek. Sözü daha fazla uzatmadan isterseniz 31. hafta müsabakalarına başlayalım yorumlarımıza arkadaşlar. İlk maçımız Karagümrük Kayserispor. Karagümrük son 5 maçında 3 mağlubiyet, 1 galibiyet ve 1 beraberlik aldı. Kayserispor ise son 5 maçında 2 mağlubiyet, 2 galibiyet ve 1 beraberlik aldı. Bu maçla ilgili sevgili Uğur'cum senin görüşlerin nelerdir? Kimleri tavsiye edersin bizlere?
Yani aslında haftanın en zor maçlarından birisi ve genellikle de sosyal lig kullanıcıların birazcık da totem maçı aslında. Yani haftanın ilk maçı. Çoğu kullanıcı hem haftaya iyi başlamak istiyor ya da ilk maçtan kötü puan almak istemiyor. Yani şöyle düşünüyorum. Karagümrük ve Kayseri son maçlarında mağlubiyetle ayrıldılar. Ve şu anda Karagümrük'te teknik direktörü Şenol Can ile yollar ayrıldı. Şu anda henüz belli olan bir teknik direktör yok Karagümrük'te. O yüzden de çok da fazla bir bu maça yüklenmek zor olabilir. Ben Karagümrük'ten sadece Enda'yı öneriyor olacağım bu maçtan. Yani Borini ve Biglia orta sahada katkı veriyor olsalar da Enda'nın birazcık daha skor yükünü aldığını söyleyebiliriz. Kayserispor'da ise son haftalarda parlayan bir isim var. O da İlhan Parlak. Son haftalarda gollerine devam ediyor. Kayserispor'dan da aslında önerebileceğim bir isim İlhan Parlak olur. Birer futbolcuyla bu haftayı geçiyor olacağım ben bu maç üzerinden.
Teşekkür ediyoruz. İkinci maçımıza geçelim. Son 5 maçında 3 galibiyet, 1 mağlubiyet ve 1 beraberlik olan ev sahibi Galatasaray ile deplasmanda Çaykur Rizespor'u ağırlayacak evinde. Son 5 maçında 2 mağlubiyet, 2 beraberlik ve 1 galibiyet aldı Rizespor. Bu maçla alakalı sevgili Oğuz'cum senin görüşlerin ve tavsiyelerin nelerdir?
Yani şöyle, evinde 14 maçta sadece bir mağlubiyet almış bir Galatasaray var. Öteki tarafta da deplasmanda sadece bir galibiyet almış Çaykur Rizespor var. Yani o anlamda haftanın en güvenilir maçı olarak görünüyor. Derbi haftasında Galatasaray'ın kazanıp da derbiyi bekleyeceğini tahmin ediyorum ben. Sahasında 23 golle en az gol yiyen takımlardan başında geliyor şu anda Galatasaray. Bütçe sıkıntısı olmayan arkadaşlar En güvenli liman olarak da Muslera'yı tercih edecekler. Ben de öyle yapıyorum. Son maçta asistini yapan Saracchi benim ilk tercihim olacak defansta. Ofansif olarak baktığımızda da sahasında 33 golle Alanyaspor'la ligin zirvesindeler şu anda. İç sahada çok iyi gol sayısı var. Ofansif olarak da güveniyorum ben. Geçen haftanın senin dediğin gibi yıldızı olan Onyekuru benim kadromda olacak. 11'e de döneceğini düşünüyorum. Diğer tarafta da Forvet'te ayrıca kaptanım olacak Mustafa Muhammed'i tercih edeceğim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Üçüncü maçımıza geçelim. Son 5 maçında 3 mağlubiyet, 1 beraberlik ve 1 galibiyet alan ve son galibiyetini Fenerbahçe deplasmanında alan Gençler Birliği ve son 5 maçında 1 galibiyet, 2 mağlubiyet ve 2 beraberlik alan Kasımpaşa karşılaşacak. Bu maçla alakalı sevgili Sercan'cığım, senin düşüncelerin nelerdir?
Bu maçla alakalı 11 maçtır kazanamayan Gençler Birliği galibiyet hasretine haftanın belki de en büyük sürprizini yaparak Fenerbahçe deplasmanında imza attı. Anadolu takımlarına baktığımız zaman 3 büyüklere karşı kazandıktan sonra genelde bir sonraki haftalarda bir motivasyon kaybı, puan kaybı yaşanabiliyor. Bu hafta da öyle bir durum bekliyorum Gençler Birliği açısından. Kasımpaşa'ya baktığımız zaman da son 10 haftada 2 tane galibiyeti var sadece. Şu an formsuz ve galibiyet sayısı çok düşük iki takımdan bu hafta ben Kasımpaşa'yı bir adım daha önde görüyorum. Orada da kadromda son 2 haftada bir gol bir asist yapan Hajradinovic olacak. Hajradinovic mutlaka kadroda değerlendirmek gerekir. Forvet hattında Telin olacak kadromda. Telin geldiğinden beri ikinci yarıda 6 golü var. Formda şu an. Sadece orada Koita düşündürüyor beni. Son maçta 75'te Telin çıktı. Koita girdi oyuna. Koita geri döndü Kasımpaşa'da. Yani Koita'dan bir sürpriz 11 beklenir mi?
Evet.
Şu an için erken gibi diye düşünüyorum. O yüzden kadromda Telin olacak. Herhangi bir kaleci veya defans önerim olmayacak bu maçlardan. Sadece dediğim gibi Kasımpaşa'yı bir tık önde görüyorum. Şimdilik bu kadar bu maçla alakalı.
Teşekkür ediyoruz. Son 5 maçında 3 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyet alan Göztepe, Demir Grup Sivasspor'u evinde ağırlayacak. Demir Grup Sivasspor'da 2 galibiyet ve 3 beraberlikle son 5 maçını tamamlamış oldu. Sevgili Uğur'cum, bu maçla alakalı senin tavsiyelerin neler olacak?
Yani tam aslında iki takımla gol bulabileceği bir maç. Yani Göztepe kendi evinde son 5 maçta gol bulmuş. Sivasspor ise genellikle deplasmanlarda gene gol bulan bu takım. Ve eksikleri geri dönüyor Sivasspor'un. Yani son maçta Yatabare ve Gradel'in cezası bulunuyordu. Onların cezası bitti artık. Yani defans ve kaleci kısmında iki takım da düşük puan alabilir bu hafta gol yemelerine karşın. Forvetler de çok hani garanti isimler olmadığı için bu maçta aslında iki takımdan da orta saha tercihleri yapılabilir. Halil Akbunar şu anda yani milli takıma da göz kırpan bir futbolcu son dönemdeki formuyla. Bize de son haftalarda aslında bayağı bir puan kazandırdı Sosyal Lig'de. O yüzden Göztepe'den önerim Halil Akbunar olacaktı. Gene Sivasspor'da Skor katkısının çok büyük öncüsü Gradel var. Sivasspor'dan da önerim Gradel olacak.
Teşekkür ediyoruz. Sıradaki maçımıza geçelim. Sevgili Oğuz'cum, Yeni Malatyaspor, Gaziantepspor. Yeni Malatyaspor son 5 maçında 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Nispeten kötü bir grafik çizdi diyebiliriz Yeni Malatyaspor için. Gaziantep'te aslında iki galibiyet aldı ama oyunu pek tatmin etmiyordu. 2 beraberlik ve 1 mağlubiyeti var son 5 maçında. Senin bu maçla alakalı görüşlerin nelerdir?
Senin dediğin performans durumunu biraz daha ileriye götüreyim. 9 maçtır galip gelemeyen bir Malatyaspor var. İrfan Buz'la artık yeni bir başlangıç yapmak istiyorlar. Süper Lig'in de ritüellerindendir. Yeni teknik direktörlerin ilk maçları galibiyet ya da beraberlik olur. İyi bir skor alırlar. Bu hafta Rizespor'un Hatay'ı yendiği gibi Bülent Uygun ilk maçında galibiyetle tanıştı. Gaziantep tarafına baktığımızda son 5 deplasmanda sadece Beşiktaş'a penaltıdan gol atabilmişler. Deplasman durumu çok kötü gidiyor. Hücum anlamında da hem Miralas hem Diko cezalı olması nedeniyle ben Gaziantep'ten uzak duruyorum. Öbür tarafta da hem İrfan Buz'la yeni başlangıç durumunu göz önünde bulundurarak gol yemeyeceğini tahmin ettiğim Malatyaspor'dan hem de out of position oynayan, yani daha önde oynayan Zeki Yavru'yu tercih ediyorum orta sahada, hem de duran topları kullanacağı için. Yani forvetlerde soru işareti olan arkadaşlar Adem Büyük'ü deneyebilir. Penaltı ihtimaline istinaden penaltıcısı olduğu için Adem Büyük de ilk maçında İrfan Buz'la birlikte etkili olabileceğini düşünüyorum. Ama ben maksimum bir oyuncuyla geçmeyi tercih ediyorum. O da Zeki Yavru olacak.
Teşekkür ediyoruz. Sıradaki maçımız son 5 maçında 2 galibiyet, 2 mağlubiyet ve 1 beraberlik alan Trabzonspor ve Hikmet Karaman'la son sürat çıkışını sürdüren, son 3 maçında galip gelen, 5 maçında da 1 beraberlik 1 mağlubiyet var ama Hikmet Karaman'la iyi bir çıkış sağlayan Ankaragücü var. Sevgili Sercan'cığım, Trabzonspor Ankaragücü maçıyla alakalı senin görüşlerin nelerdir?
Evet, son iki iç saha maçını kaybeden bir Trabzonspor var. Abdullah Avcı geldikten sonra çok iyi toparlanmışlardı. Belli bir kazanma alışkanlıklarını oturtmuşlardı ama son 5 maçta 2 galibiyet alarak bu alışkanlıktan yavaş yavaş uzaklaştılar. Ankaragücü tarafına baktığımız zaman da Hikmet Karaman'la adeta yeniden küllerinden doğdu. 3 maçtır kazanıyorlar. İyi bir futbol da oynuyorlar. Bu süreçte Alper, Endri Çekici, Sabah, Borven bunlar çok fazla ön plana çıktılar. Yani kötü giden bir Trabzonspor'la toparlanmış formda bir Ankaragücü karşılaşmasından karşılıklı goller bekliyorum ben. O yönden kaleci ve defans önerim olmayacak. Trabzon'dan Bakasetas kadrolarda bulunmalı. Benim bu hafta kadromda olacak. Bakasetas da geldiğinden beri baya baya formda. Ankaragücü cephesinde de deplasmanlarda biraz daha etkili olan Saba ve Borven ikilisi kadromda olacak bu hafta.
Teşekkür ediyoruz. Sıradaki maçımız son 5 maçında galibiyet yüzü göremeyen Antalyaspor evinde Erzurumspor'u ağırlıyor. 3 mağlubiyet ve 2 beraberliği olan Erzurumspor aslında galibiyete hasret iki takımın maçı. Sevgili Uğur'cum, bu maçla alakalı senin görüşlerin nelerdir?
Yani tam olarak sürpriz deneyen isimlerin aslında girebileceği bir maç Antalya Erzurumspor. Çünkü yani haftaya baktığımızda çok büyük oyuncu tercihleri bu maç üzerinden bulunmayacaktır. Ki benim tercihim Erzurumspor olacak. Yani o da tamamen düşme hattında olduğundan dolayı ve 3 puana ihtiyacı olduğundan dolayı aslında. Burada tercihim Cenk Ahmet Kılıç. Yani oyunda defans geçip aslında defans oynamayan bir futbolcu ve puan olarak da katkı sağladığında defans puanı aldığından dolayı güzel işler sağlayabiliyor. Yine son zamanlarda gol katkısı sağlayan bir isim Atıf Şevşu Erzurumspor'da. Orta sahamda tercih edeceğim bir isim. Antalyaspor üzerinde de yani sürpriz denemek isteyenler için de tabii ki de Gökdeniz en büyük tercih ismi olacaktır. Ama ben bu maçta Antalya'dan herhangi bir tercih yapmayı düşünmüyorum. Sadece defansıma Cenk Ahmet Kılıç, orta sahama da Atıf Şevşu'yu alacağım.
Peki, teşekkür ediyoruz. Son 5 maçında 3 beraberlik, 1 galibiyet ve 1 mağlubiyet alan Konyaspor evinde 2 mağlubiyet, 1 beraberlik ve 2 galibiyet alan Aytemiz Alanyaspor'u ağırlayacak. Bu maçla alakalı sevgili Oğuz'cum senin görüşlerin nelerdir, tavsiyelerin nelerdir?
Şöyle, ligin başından beri iç sahadaki iyi performansını deplasmana yansıtamayan bir Alanyaspor var. Trabzon ve Antalya maçlarını da çok iyi geçtiler. Yani net skorlar alarak geçtiler. Son 4 maçta galibiyet alamayan bir Konya var. Son 3 maçında kalesini gole kapatamamış bir Konya var. Yani burada Alanyaspor çok ağır basıyor ama orada da tek soru işaretimiz bu hafta içi oynanacak kupa maçı. Çünkü Çağdaş Hoca da çok sever rotasyonu. Orada rotasyona kurban gitmemek de lazım. Bütçe sıkıntısı olan arkadaşlar için ben de kaleme aldım. Marafona'yı deneyeceğim ben de. Derbi haftasında hem de Hatay'ın bay geçtiği haftada forvet bulmakta zorlanan arkadaşlar Mustafa Pektemek'i deneyebilirler. Şu anda en formda isimlerden bir tanesi. Hep tabela yapıyor şu anda Mustafa Pektemek. Ben hafta içindeki maçın durumuna bağlı olarak Davidson dinlendirilirse Davidson'u da tercih edeceğim. 3 futbolcuyla bu hafta Alanya'dan geçeceğim.
Teşekkür ediyoruz. İnişli çıkışlı grafiklerini sürdüren Denizlispor evinde Başakşehir'i ağırlayacak. 3 mağlubiyet, 2 galibiyet var son 5 maçında. 2 mağlubiyet, 2 beraberlik ve 1 galibiyet de Medipol Başakşehir cephesinde gözüküyor. Bu maçla alakalı sevgili Sercan'cığım senin görüşlerin nelerdir? Kimleri tavsiye edersin bizlere?
Evet, ben bu maçta Denizlispor'a bir adım daha yakınım. Son 4 iç saha maçının 3'ünü kazanıp birinde berabere kaldı. İç saha performansı aslında kötü takımlardan biri Denizlispor ama son haftalarda bunu düzeltti. Ama bu maçların sadece bir tanesinde gol yemedi. Yani kalesini gole kapatamıyorlar çok fazla. Denizlispor denince akla zaten hemen Rodallega geliyor ve özellikle iç sahada Rodallega çok çok etkili oluyor. Son 3 saha maçının tamamında tabela yaptı ve 2 gol 2 asisti var. Kadronda Denizlispor'dan Rodallega olacak. Sürpriz arayanlar için orta sahada Recep Niyaz denenebilir. Geçen hafta oynamadı ama iç sahada özellikle etkili olmaya çalışıyor, hücumlara katılıyor. Yani akılların bir köşesine Recep Niyaz da olsun. Benim kadromda da Recep Niyaz olacak. Başakşehir zaten şu an baya baya formsuz. Şu anda da Beşiktaş'ta zor bir maça çıktılar. Bu hafta içinde de yorulacaklar. Son haftada bir galibiyetleri var. Başakşehir kısmında sadece son 3 haftadır Demba Ba son hafta, yani son dakikalarda oyuna giriyor. Ortalama 20 dakika oynuyor ama 3 haftadır golü var. Başakşehir tarafında aklında kalan biri olacak olursa da Demba Ba denenebilir orada. Ama ben yani tercih haklarımı Denizlispor'dan yana kullanacağım.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ve haftanın maçı, haftanın son maçı Beşiktaş-Fenerbahçe. Şimdi bu maçta bana kalmış oldu. Beşiktaş son 5 maçını galibiyetle bitirdi. Fenerbahçe'de 2 mağlubiyet, 1 beraberlik ve 2 galibiyet var. Deplasmanda ateş eden bir Fenerbahçe, iç sahada ateş eden bir Beşiktaş var. Deplasmanın lideri Fenerbahçe ve iç sahanın lideri de Beşiktaş karşıya karşıya gelecek. Şimdi sosyallik kullanıcılara bir klişesi vardır. Derbilere çok girmek istemezler. Ama bir klişe daha vardır. Beşiktaş-Fenerbahçe maçları gollü ve karşılıklı gollü biter. Şimdi buradan gollü bir derbi beklediğim için ben de iki taraftan da oyuncu seçilebilir diye düşünüyorum. En azından. Denemek isteyenler Beşiktaş'tan Aboubakar ve Ghezzal deneyebilir. Fenerbahçe'den de Valencia geri döndüğü için Valencia sadece biraz sürpriz olarak düşünüyorum. Valencia'yı tercih edebilirim ve Pelkas, tabii ki Fenerbahçe'nin hücum beyni olan Pelkas oynayacak. Eğer ortada oynarsa Pelkas'ı özellikle son maçta kanada çok tıkandı Pelkas. Eğer ortada oynarsa ki muhtemelen bence oynayacaktır Valencia'nın dönüşüyle. O yüzden Pelkas'ı kadroma ekleyebilirim. Karşılıklı birer oyuncuyla geçilebilir veya hiç bulaşmak istemeyenler de dediğim gibi bulaşmayabilir. Bu haftanın 31. haftanın bay geçen takımının Hatayspor olduğunu ekleyelim arkadaşlar, belirtelim. Ayrıca hafta içi kupa maçları var. Rotasyonlar gelebilir. Sakatlıklar olabilir. Önerdiğimiz oyunculardan sakatlananlar olabilir. Bunları da yorumlar kısmına ekleyeceğiz. Düzeltmelerimizi yapacağız. Tabii ki olursa eğer şayet. Videonun sonunda da kadrolarımızı görebileceksiniz. Ama ondan önce Sosyal Lig'in yeni bölümü, yeni uygulaması diyelim. Benimle Kazan bölümü var. Benimle Kazan'da sevgili Erman Özgür'ün ve sevgili Nihat Kahveci'nin kadrolarını göreceksiniz arkadaşlar. Mutlaka bir tarafı seçmeniz gerekiyor. Yine iyi kadrolar kurmuşlar Erman Özgür ve Nihat Kahveci. Sizler hangi kadroyu seçtiniz arkadaşlar?
Yani ben geçen hafta Erman Özgür tarafındaydım. Bu haftaki tercihim Nihat Kahveci olacak. Kazanmak isteyenlere de öneririm.
<laughs> Evet.
Ben de yayına girmeden önce baktığımda 105 milyonluk bir kadrosu var Nihat Kahveci'nin.
Evet.
Yani Yıldızlar topluluğu bir kadro yapmış. Ben de Nihat Kahveci'ye çok yakınım.
Sevgili.
Ben de aynı şekilde bu hafta Nihat Kahveci'den tarafım. Aslında iki tarafta dört büyüklere çok yüklenmiş ama Nihat Kahveci'nin kadrosu biraz daha bana yakın geldi. Benim de tercihim o olacak.
Madem siz üçünüz Nihat Kahveci diyorsunuz, o zaman <laughs> ben o zaman Erman Özgür diyeyim bu hafta. Videonun sonunda dediğimiz gibi arkadaşlar dördümüzün de kadroları ekrana gelecek. Sizce hangimizin kadroları daha yüksek puan alır? Mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Sizlerle olmak büyük bir keyifti arkadaşlar. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Tekrar bu platformda olmak dileğiyle diyoruz. Hepinize bol puanlı haftalar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.